Bu güneş panellerinin trafosudur. Güneşten aldığı enerji akülere yüklüyor. Akülerden bu trafoya gelip buradan evin tesisatına dağıtıyor. Bu da rüzgar türbininin trafosudur. Türbinden gelen akım direkt akülere geliyor. Akülerden sonra da trafo onu da eve dağıtıyor. 7/24 işimiz yanıyor. 2 yıldır kurduk bu sistemi. Bu sistem daha önce biz gelip buraya yerleştiğimizde enerjimiz yoktu. İnternetten araştırdım, soruşturdum. Güneş panellerini buldum, rüzgar türbinini buldum. Çok güzel şeyler diye düşündüm. Gittim, getirdim bunları, bu sistemi getirdim. 2 senedir kullanıyorum. Çok güzeldir. Hiçbir sorunu yok. Evin her ihtiyacını görüyor. Herkese tavsiye ediyorum. Vatandaş yapsın bunu. Maliyeti yok fazla bir şey. Ben 20 bin lira harcadım. 20 bin lira 2 sene zaten tüketti, şu an sıfırdayız. Çok güzeldir bence. Vatandaş kullansın. Güzel bir şeydir. Kışın hiçbir sorun yok. Yani güneş gökyüzüne çıktığı müddetçe enerji bedava. Bundan daha iyisi ne olabilir? Ha güneş çıkmazsa diyelim yağmurdur, buluttur. O da rüzgar türbini.
Ya, çok güzel bir şeydir. Bir de depoluyor bu. Bir haftalık mesela diyelim hiç güneş de çıkmadı, rüzgar da olmadı. Bir haftalık depolama şeyi vardı, akileri vardı. Bu depoluyor bir haftalık. Yani evin her ihtiyacını, buzdolabısıdır, çamaşır makinesidir, kardeşime söyleyeyim televizyonudur. Bunlar 7/24 yani bu istediğin kadar çalıştır, yani ne faturası geliyor ne zahmeti oluyor.
Olay gece saatleri Yüksekova'nın Bağdaş ilçesine bağlı Ericik mezrasında gerçekleşti.